İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Çekil aradan. Bugün Lilo ve Stitch oyunuyla karşınızdayım. Siz video beğenip kanala abone olurken ben hızlıca oyuna geçiyorum. Let's go. Stitch filmi de sinemalardayken bir Stitch'ten kaçalım. Biraz farklı ama onu söyleyebilirim. İmdat. Oh oldu sana. Hadi gidelim. Şu ana dek gördüğüm her şeyde memnunum. Sen kimsin ya? Heh. Açıl la. Heh, açıldı. Çok şükür. Zahmet olay. Ben Lilo ve Stitch'i gerçekten çok ayrı severim. Peki bilir misiniz Lilo ve Stitch'i? He, bastım. Okey. Okey. Keito. Aa, Lilo. Vay vay vay. Neler görüyorum ya. Vay. He. Ee, önünde durunca otomatik verdi. Fark ettiniz mi ya? Ben tıklamadım. Vay, pembe Stitch tanıyamadım. Çıkaramadım. Vay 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 vay. Önüne gelince kendi bassın sayı. Şş, Lilo. Lilo değilse pardon. Stitch. Gelme hayır. Gelme. Sen kimdin? Oğlum kim olduğun belli değil. Kimsin sen? Devam edelim. Nereye geldik? Aa, direkt buraya geldik. Kenef kısmına atladık. Kenef yok şu an. Direkt buraya geldik. Hacetimiz gelse bir ayak yolu yok. Heh, ne diyor? Benim bu. Aa, ta editörmüş bu. Bu ne? Vay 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 vay. Severdim bu çizgi diziyi ya. Çocukken çok izlerdim ya. Ah la. Ee, biraz hızlı ilerlemiyor muyuz? Ben mi yanlış biliyorum? Oyun ilerleyişi bu şekilde değil. Dikkatli ol. Eyvallah. Geçer miyim? Geçerim bence. Geçtim ki. <laughs> Biraz hızlı ilerliyoruz ya. Oyunun ilerleyişi bu şekilde değildi. Daha mı? Neyse biz devam edelim. Oynama oynama, sabit dur. Sabit dur. Durmuyor ki. Sabit dur, sabit dur. Şuradan gitsem ya lan. Şimdi başıma ne ki? He, ben bunu hatırladım. Bu şeydi ya. Stitch'in yaratıcısı mıydı? Profesör gibi bir şeydi. Güçleri bir şey bir şey yapıyordu. Ben bir Lilo ve Stitch'i bir tekrardan izleyeyim. Filmini izlemeden önce. <laughs> Yani. Oğlum çok düğme geldi ya.
Kovalamıyor, dibime geldi ya. Oğlum başka yer bulamadınız mı? Allah rızası için başka yer bulamadınız mı? Heh, ne oldu, çağırdım. Senin bir de şey olacaktı böyle üç parmaklı ince zayıf bir kankan. O nerede? İleride bulur mu? Aa, Lilo kız ne yapıyorsun? Ablan nerede? Film vizyona girdikten sonra Lilo ve Stitch tekrardan bir popülerite. Seni şey sandım, böyle sabit duran şeyler var ya, o sandım. Popülaritesini geri, popüler oldu geri yeniden öyle. Bunu gördüm ya, aklım kaydı. Önüne geliyorum, otomatik basıyor karakter. Ben fuzuli tıklıyorum. Rahatsız oldum bundan ya. Şimdi Lilo ve Stitch'te su çekmeyeceğim. Sadece koşacağım. Bilginize. Heh, bu işte. Kankası bunun bu. Vay vay vay. Bilenleriniz var mı ya? Hatırlayanınız var mı diyeceğim ama Lilo ve Stitch'i yaş olarak küçük kalmış olabilirsiniz de sonradan izlemiş olabilirsiniz. Bak bak. Ve şey yapmış olabilirsiniz. Ne derler ona? Hmm, filmini izlemiş ve geçmiş dizilerine bakmış olabilirsiniz. Bu arada animasyon dizi. Çünkü varlar izleyebileceğiniz şekilde. Ben tavsiye ederim. Çok zevklidir. Muhakkak. Bakın. Güzellerdir. Lilo kız ne yapayım? Devam edelim. Yani burası kolaydı. Bitirdik. Okey. Tamam. Evet, ne yapalım? Siz de video beğenin, kanala abone olun ki bu tip içerikler daha çok gelsin. Hadi devam edelim. Dön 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 dön. Şuna da değsene, şu olabileceğim mi? Aa, Stitch ne yapayım? Buradaki vantilatör etki etmiyor mu ya? Normalde yamultmalıydı bizi de pek etki etmedi gibi. Gibi gibi. Gibisin gibi. Evet, tamam. Düşeceğim sandım. Dur, düşmedim. Oh çok şükür. Düşme. Heh. Aa, burada bir tane vana olurdu. Vana yok. Atlayacak mıyız? Vana yok mu? Zıpla. Aa. Nasıl ya? Anlamadım. Aa, niye diyorsun o zaman? Benim kafam karıştı. Ben burada... Aa, ölmüş, geri geldi. Ben burada aya basılıyor diye aya basıyorum. Allah Allah. Aya basıyorum, aya basılıyor diye. Düştüm mü? <laughs> Tamam, bu hoşuma gitti. İnkar etmeyeceğim. Yapayım da anlasın.
Ya. Ya işte bana çarparsan öyle düşersin. Akıllı ol. Ben ona e, zihinsel gücümle düşürdüm ben onu. Tabii yaptım. Yaparım böyle şeyler. Vardır öyle. Aa ben şu an şeydeyim. Bak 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 şuraya bak. Böyle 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 böyle. Böyle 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 böyle. Ne haber Stitch? Anam, anam. Çok hızlıyım. Dur la. Evet, e, editörüm de yanıma geldi. Editörüm geriledi. Demek editörüm öldü düştü. Olabilir. Şuradaydı gitti. Ay geliyor. Geliyor. Geldi. Aha zıplayacaktım. Zıplayacaktım. O o o o o o o o yaptım. Sen de yap. Yaparsın yaparsın kolay. Bence yaparsın. Bana bir şey dedin mi? No. Evet. O yerleri zaten gördüm. He. Lilo'nun evi. Aa Lilo, Lilo'yu gördük de. Gördüğümüzde memnun olacağız bir şey değil. Bizi kovalayacak çünkü. Kız sen nasıl benden büyük olmayı başardın? Bacak kadar bir şeydin ya. Tabii büyüdüm sen de haklısın. Evet başardım. Bir şeye bakacağım merak ettiğim için. Şu yol nereye gidiyor ona bakmam lazım. Aa takıldı bu da. Takıldı mı bunları? Heh, nereye gidiyor bu? Siz de kesin merak etmişsinizdir. Gördüyseniz eğer. Bu ne? Heh, bir başarım kazandık. Güzel, akar. Akmaz diyemem, akar. Bu arada ben o ara durdum ya. Önüme geçtiler. Aa geri geldim. Allah ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Bu bambaşka bir şey ha. Ha? Aleykümselam. Ne yaşadım ben az önce ya? Evet, lazer yerine geldik. Ne haber? Oo birinciyiz. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah. Rengarenk. Yeah, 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 yeah. Aa Ceren Loto bana mesaj atmış. Oyun onu atmış. Onu, onu söylüyor. Şuraya geldi görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de geri sarıp bakabilirsiniz. Benim yine telefonum öttü. Siz ona takılmayın, o öter. Ötme bülbül ötme. Vay seninle mi boss fight atacağız? Gel lan. Sana yazda kışta.
Ya tema olarak olmuş, bunu inkar edemem. Bir geçmişe gittim. Hoşuma gitti. Kabul ediyorum. Güzeldi, güzel. Güzel olduğunu kabul ediyorum gerçekten. <clears throat> Birinci olarak oyunu tamamlayacağız. Hani ölürsen zahmet olacak ama öyle bir amacımız var. Öyle bir beklentimiz var hayatta. Aa, yanlışlıkla şey aldım. Yine bir şey aldım işte. O heykelcik diyeyim ben size. Siz anlayın. Ama yanlışlıkla aldım yani. Kesinlikle kasti almadım. Bu arada video beğenip kanala abone oldunuz mu? Hmm, bak, bu da mantıklı olmuş da yok. Oğlum çok sahne atlamışsınız yani. Beni direkt buraya attı. Direkt buraya attı beni. Aa, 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 aa. Burada gösterebileceğim bir şey var mı size? Başka bir oyuna atıyor. Bu oyunu çeker miyim? Bilmiyorum. Her neyse o zaman ben oyunu burada kapatayım. Takipte kalın.